Selamlar PUBG severler. Mervalisa kanalından herkese selamlar ve sevgiler. Ben Mervalisa. Bugün PUBG'ye gelen mükemmel, muazzam ve birbirinden farklı şık arabalarımızın bulunduğu bir çark var. Gördüğünüz üzere biz de kendimizce şansımızı deneyeceğiz. Şöyle bir ön bakış yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu tarz arabaları ben beğeniyorum. Bunlar da 3 anahtar olan araçlarımız gerçekten çok havalı, gerçekten çok güzeller. Bilemiyorum, şansımız yüksek gelirse 3 anahtarlı arabalardan almayı düşünüyorum. Fakat önceliğim şurada gördüğünüz bir Pagani var. Imola diye geçiyor ismi. Bunu almak. Onun dışında da şuradaki şu ışıltılı, işte bu ışıltılı hayatı ben seçtim bebeğim biliyorsun ki gibisinden. Tam bir gösteriş ve ciddi anlamda tarz olan şu arabayı almayı istiyoruz. Tabii ki onun dışında daha farklı durumlarımız olursa, yani farklı bir beklemediğimiz kötü bir açılım olursa pembe ya da mora da yönelebiliriz. Arkadaşlar bugün bu açılımı yapmak için elimizde 44.000 UC'miz var. Yanımda birkaç arkadaşım olacak. Umarım keyifli bir açılım olur. Umarım şanslı bir açılım yapmış oluruz. Umarım şans bizimle olur. Ben yavaştan başlıyorum arkadaşlar. Bakalım. Şöyle hızlanmaya başlayalım. Buralardaki şansımızı bilmiyorum gösterir. Aman yarabbi. O neydi? 2'ye gittik. İlkinde 2'ye gittik. Süper. Bu hesabın şansına gerçekten güveniyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? 2'ye gittik.
Şansın bol olsun. Bütün iyi dileklerim seninle.
Aynen.
Hadi bakalım. Tamam, bir tane yaktık. Bu arada geç açık. Geç açık mı olmalı, kapalı mı olmalı sizce? Yani ya da bilmiyorum, geç açık mıydı bir bakayım bir. Evet, geç açık.
Bence animasyonu göstersin.
Bir tur
Bence.
Aynen.
animasyonu bence de bir bakalım. Animasyonumuz nasılmış?
Çok iyi.
Güzel ilerliyoruz bence. Bozmak pek fazla istemiyorum. Animasyon güzelmiş, tatlıymış. Bizim amacımız direkt artık 8'e hedefliyoruz biliyorsunuz ki. Ne dersiniz? Animasyonlu mu yoksa animasyonsuz mu devam edeyim?
Ben topu attım üstümden. Sıra Vural'da.
Evet, Eda tavsiyesini verdi.
Animasyonsuz.
Animasyonsuz dedi Vural. Eda güzel bir tavsiyeyle iş yaptı. Hadi bakalım. Bir gittik.
500'de yaktık. Sıkıntı yok. Buralarda yakmamıza sıkıntı yok ama gerçekten bizi 8'e atarsa harika şeyler olacak. Ülman sen ne diyorsun? Bir geçelim mi? Animasyonlu mu animasyonsuz mu?
Aa, animasyonunu aç ya.
Hadi bir animasyonlu açalım. Buyurun. Hadi bakalım. Oo. Bir şeyler bir şeyler. Ya buralarda ben yakmasından yana şey değilim ya.
Aynen.
Şimdi bizi 6'dan 8'e atarsa çok iyi şeyler olur. Devam mı?
Devam.
Bence animasyonlu devam.
Hadi gittik. Yakma. Okey tamam yaktım. Yaktı. Okey. Bunu bari 2'ye at.
Alan gidince kırmızı olunca yakıyor demek ki.
Evet.
Hmm.
Yaktı. Bu kötü oldu. Şimdi 4'te gitti 3000 UC aşağı yukarı. Şimdi bir artık hadi gidelim bakalım. Neyse modumu düşürmeyeceğim. 5'e geldik.
Süper.
Sıkıntı yok. Buralarda pek fazla yakmasını istemiyorum. Direkt vuruyorum. Çok güzel.
Süper.
Çok iyi.
Süper.
Çok iyi.
Hadi kanka bas.
Süper oldu. Basayım mı?
Valla bilmiyorum, heyecanlandım şu an.
Heyecanlandım.
<laughs> 6'ya kadar iyi geldik ama 5000 UC bak burası bizi bitirebilecek bir yer.
<laughs>
Burası bizi hem bitirip hem çıkarabilecek bir yer. Bastım abi. Korkmuyorum. Yedim. Yedi. Çok kötü oldu. Açtım mı animasyonu yoksa devam mı ettim?
Açtım bence.
Tamam, açtım animasyonu. Devam ettim. Bismillah.
Hadi.
Yakma. 6 bizi bitirdi.
Yapma.
Şey de vermiyor. Bonus da vermedi bak hiç.
6 bizi bitirdi. Bizi 8'e atar mısın?
Evet, 8'e attı diye düşünüyorum.
Başka bir şey istemiyorum.
İki atması lazım.
Attı attı şu an.
Abi 7'ye attı.
7'ye attı.
Ne yapacağız?
Aldık kaçtık.
Aldık kaçtık bence de ya. Ne diyorsunuz?
Tamam. Al kaç ya, bir tane daha dönelim.
Bence de al kaç.
Aldık. Devam. Bunları en son toplayacağım. Sıkıntı yok. Şimdiden aşağı yukarı bir 24.000 UC'yi harcadık. Bu arada bu araçlar gerçekten çok hızlı yiyorlar. Çok iyi başladık ama kötü devam etti. Bilmiyorum neden böyle oldu. Şöyle bir animasyon geçtiden başlayacağım. Bizi başta bir ilk tamam. Buralarda keşke yesen de canımın içi. Diğer taraflarda şey yapsan. O neydi ya? Artı bir vermedim az önce.
Vermedi.
Bir tane verdi ya.
Verdi ama nereye
İkiye
Bir tane verdi.
gitti?
atmadı ama. İkiye atmadı atmadı.
2'ye atmadı.
Başarısız oldu.
Böyle bir devam edelim. Zaten her türlü geçirecek de animasyon. Bir iki atar belki. Bir umuttur yaşamak. Okey. Devam.
Tamam, sıkıntı yok. Ya bu arada ben 5'in şansına inanıyorum biraz. 6'nın şansına pek inanamadım ya. Hadi bakalım. Devam.
Yaktı.
Yakmasaydın iyiydi be canım. Devam.
Bir mavi aldım.
Yakma, kurban oldum. Kırmızıdan uzaklaş be. Kırmızıdan uzaklaş. At bizi ikiye artık. Bir attı.
Attı.
Bir attı.
Güzel.
Tamam.
Devam.
5'i aldın mı direkt?
Aa.
Burası zaten ucuz şimdi.
Tamam.
Buradan sonrası önemli.
Burası zaten ucuz diyor.
Buradan sonrası önemli.
At artık.
2.
Kanka sakin ol. Süper.
Attı attı. Attı şu an.
Bence de
2.
İkiye atacak mısın artık?
Yapma.
Yapma bunu. Bir at iki de alalım bir tane.
Size kaç tane lazımdı?
10 tane diyormuş. <laughs>
<chuckles>
Attı.
Ya.
Hayır, hayır.
Hayır.
İşte bunu yapma.
Kanka. Ne yapacaksın? Animasyonu geç yapma.
Ne diyorsunuz? Bir tane daha almak istiyoruz ama yani
Alacağız.
Alacağız ya, atacak. Güldürecek yüzümüzü.
en azından 8 atması yok mu?
8'i bilmem de 7 garanti gibi geldi bana. <chuckles>
Peki geçli mi geçsiz mi?
Ben 8.
Bence var ya geç yapma çünkü.
Bu arada ikinci bir
<laughs>
Geç yapma.
şansımız yok. İkinci bir şansımız yok yani. Tek bir hakkımız var şu anda. Ne diyorsunuz? Animasyonu geç mi yoksa normal mi? Yani şöyle mi açalım böyle mi?
Bence Ülman'ın şansı olsun.
Ülman ne diyorsun?
Evet.
Ne hissediyorsun kutunda <laughs> diyormuşum.
Kapat bence. Aynen.
Animasyon geç kapalı mı olsun?
Aynen. Aynen.
Abi hazır mısınız? Açıyorum.
Hazırız, hadi arabaya da bindik gidiyoruz.
Hadi.
Kendimi Acun Ilıcalı gibi hissettim. Açıyorum.
İki atları.
Aç aç aç.
Aç.
Hadi ve belli.
Ben açıp arkamı dönüyorum.
Geldi.
Geldi süper.
Geldi. Oh be.
İyi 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 güzel.
Geldi geldi.
Keşke ikiye atsaydı ama. Tamam, süper oldu.
İki atması lazım.
Aldık.
Tamamdır.
Bir tane de garantimiz var sanırım. Doğru mu?
Aynen.
Nasıl oldu sizce? Ne düşünüyorsunuz?
Yani iki tane aldım.
Ya bir iki atması lazım diyor.
Yani ortalama 20K'ya 2 tane araç çıktı. Güzel.
Yani bir araç 20K'ya denk geldi. Çünkü
Evet.
Üç tane aldım.
44.000K'mız vardı bizim.
Toplamda bedava.
Toplam 3 aracımız oldu yani.
Evet. Bence güzel.
Bence de güzel. Bence de güzel. Şöyle gidiyorum.
Direkt olarak alıyorum. Alıyorum.
Al.
Falan.
Alıyorum.
Aldın onu, bindik gidiyoruz.
Aa, dur bir dakika ama bizim öncelikle anahtarları çevirmemiz gerekiyor.
Aynen. Çevir hadi.
Bize 2 tane anahtar var. Ödül almaya gidelim.
Yukarıda, en yukarıda. O değil, o değil, o değil.
Bu değil mi?
En yukarıdaki. Sol.
Ha pardon. Onlar neymiş? Ha, bir tane anahtarı onu veriyor.
O. Tersi çevir.
Bir tane alayım ben başlangıç için. Hemen gidelim. Hemen alalım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok da güzel oldu.
Paylaş bir de.
Çok da tatlı oldu. Yok, paylaşmaya gerek yok. Çok da havalı oldu bence. Havlı. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence efsane oldu.
Bence de güzel oldu.
Harika.
İyi günlerde kullanılması dileğiyle teşekkür ederim. Şimdiden like atıp abone olmayı hani ihmal etmezseniz. Biz buralarda böyle şeyim ya biraz. Hani bu bildiğin yayıncılık gibi değil ya video çekmek. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz. Umarım siz de bu araç açılımı yaparsanız şans sizinle olur. Umarım çok güzel yani istediğiniz araçları alabilirsiniz. Ama bildiğiniz gibi PUBG Mobile'da artık hiçbir şey kolay değil. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Merhaba PUBG severler. Ben Mervalisa, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bugün, daha doğrusu bu sabah bir açılım yapmıştım. Bugün 10 Kasım 2023 Cuma günü. Sabah yaptığım açılımda yeni gelen tasarım araçlarına 44.000K UC bastık. 44.000 UC'de aşağı yukarı sanırım 4 tane anahtar aldım. Bu videoyu zaten paylaşacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Fakat şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi ben niye buradayım? Yani biz niye bu videoyu çekiyoruz? Bu videoyu çekmemizin sebeplerinden bir tanesi, acaba dedik sabah açtığımız açılımlarla gece açtığımız açılımlar arasında bir fark var mı? Çok basit bir örneği, hesabımızın şansı gece mi daha yüksek yoksa sabah mı daha yüksek? Ben açıkçası bunu çok fazla merak ediyordum. Dediğim gibi saat işte öğle saatlerinde, yani 3-4 gibi gündüz saatlerinde açılım yaptığım zaman 44.000 UC'ye 4 adet araba kartı verdi. Yani anahtar verdi. Bakalım şu an saatlerimiz 3'ü 5 geçiyor. Gece nasıl bir açılım olacak çok merak ediyorum. Yanımda bir arkadaşım var. Onunla birlikte açacağız. Umarım şanslı bir açılım olur. Şanslı bir açılım olduğu takdirde umarım bu video size yardımcı olur. En azından bir fikir yani nitelikli olur.
Birazcık UC aldık arkadaşlar. 24.000 UC satın aldık. Bu para hani iadesi, UC iadeleri çok çok iyi. Hani ayın 30'una kadar gerçekten bir şeyler almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Çünkü UC yatırdıkça gördüğünüz üzere bu çark size UC veriyor. Bu da harika bir şey. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben başlangıçta bir 6000 UC'ye kadar yatırdım. Sonrasında bu UC'yi 12.000 UC'ye çıkarttım ve şimdi buradan direkt olarak 6000 UC'mi alacağım. Bu kısım birazcık şans arkadaşlar. Tabii ki denemiş olanlar biliyorlardır. Bir bakalım. O sırada Discord'umun sesini de açayım. Bir bakalım UC şans paketinin ilkinden ne gelecek? Açayım mı direkt sence?
Aç.
Hadi bakalım bir açalım. Güzel, 3000 UC geldi. Umarım bundan da en azından 3000 UC'nin üstünde bir UC alabilirsek harika olacağını düşünüyorum. Açalım. 2400 UC geldi. Güzel, tamam, sıkıntı yok. Hiç problem değil. 35.720 UC ile gece açılımımızı yapalım arkadaşlar. Bugün gösterdiğim, yani şunu da bir göstereyim. Bugün açtığım açılımla bu aracı aldım. Zaten bana kalırsa ve incelediğim kadarıyla çoğu insanın, çoğu üyenin gerçekten bu aracı beğendiğini gördüm ve biz de bu aracı tercih ettik. Başlayalım bakalım. Umarım güzel olur. Umarım şans bizimle olur. Ben bugün animasyonu geçti baya böyle şey yaptım yani, böyle iki atlattı. Bir, bir, bir üst üste atlattı. Bakalım şimdi ne olacak? Şöyle bir bakalım. Güzel. Birle başladık. Şimdi birdeyiz. Tamam. Devam. Yaktı.
Güzel. Yaksın başlar.
Yaksın. Başlarda bence de yakması çok iyi yani. Şimdi 60 UC'deyken yakarsa ileriki zamanlarda yakmaz. Güzel. 2 attı. Şu an 3'teyiz. Ya şu 5-6'larda çok yakmasın da. Yani ne yaparsa yapsın. Böyle bir geçli ben devam edeceğim. 500. Zaten şu an garanti bir tane atacak. Umarım 2 atar. Güzel. 5'e geldik şu anda. Şimdi asıl olay şu. 5'ten sonra 6'ya atmazsa ne ala muala yani. Animasyonu geç hiç kaldırmıyorum.
En az iki.
Ne dersin? Ya da kaldırayım.
Aynen aynen.
Ya da kaldırayım mı?
De, yo yo de, devam et böyle boz.
Tamam. Bir tane yaktık. Okey. Hadi bakalım. Şöyle bir şeyler yapayım.
Şeyi de hiç vermedi ya.
Hadi.
Özelliği de hiç vermedi.
6'ya gelmeyeydin iyiydin. 2 bekliyordum burada.
Yani iki gelir. Yani.
Burası sıkıntılı. Buradan hiç hoşlanmıyorum. Bir animasyon izlemek istiyorum ya.
Hadi bakalım. Kırmızı yapma onu. Onu yapma işte. Onu yapma. O sıkıntı.
İade de vermiyor hiç ya.
İade nasıl veriyor acaba?
İşte o şeyden sonra tekrar bir şey çıkıyor. Ekran çıkıyor. Oo.
Çok güzel. Süper. Harika. Tamam. 2'ye aldık. Şu an garanti 2 anahtarımız var. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bitsin. Bitsin bence. Yani bizim amacımız, hedefimiz zaten 2 değil mi Dülman?
Yani.
Bence çok güzel oldu. Çok temiz olmadı mı?
Aynen. Çok iyi.
<laughs> Aynen, çok iyi diyor. Bir rahatlama geldi.
Devam.
Çünkü biz bugün arkadaşlar sabah öğle saatlerinde, az önce anlattığım gibi öğle saatlerinde bir açılış yaptık. 44.000 UC'ye 4 tane anahtar alabildik. Ve puanla, hani 4 tanesinin aslında 3'ü anahtarlaydı. Bir tanesi puanlaydı. Şu anda kaç UC olmuş oldu? Kaç UC'miz vardı?
17K civarı.
Yani 17K'ya yakın.
17-18. 18'de.
Yani evet, yakın. 30 aşağı yukarı neredeyse 36.000 UC'miz vardı. Böylelikle arkadaşlar gerçekten iyi oldu. Yani bilmiyorum, ben gece açılımlarını her zaman desteklemişimdir zaten. Yani gece açılımlarından gerçekten şeyim. Yani bence siz de deneyebilirsiniz. Bizim yani benim almayı düşündüğüm araç şuydu, buydu. Bu aracı alacağım. Alalım şöyle. Hadi hayırlı uğurlu olsun bu da. Aynı şekilde Ülman'a bana eşlik ettiği için de bu aracın aynısından göndereceğim. Buna bir tane daha öyle yazalım. Dur bakalım. Sürekli araçları bu şekilde paylaşıyoruz. Böyle bir şeyimiz var yani.
Zafer.
Açılım yaparken çok keyif aldık. Özellikle UC'ler gözümüzün önünden akıp giderken bazen üzülebiliyoruz ama sonuç olarak gerçekten bazı anlarda bize iyi hissettirebiliyor PUBG. PUBG'nin de böyle bir olayı var zaten, biliyorsunuz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.